Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Bugün sonunda kargom geldi. Onun kutu açılışını yapacağız. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar ne aldım diye sorarsanız Whıtecom GM-601 oyuncu mouse'u. Açalım, deşelim. Ve evet arkadaşlar, geldi. Yalnız ben yanlış gördüm. Benim de beyazım da var. Neyse. Bir açalım arkadaşlar, bir açalım şimdi bunu da. Gerçi aynı değil. Burada işte garanti belgesi ve asıl mouse'umuz. Şurada ne deniyor buna? Makro. Mouse'umuz şu şeyi, USB'si. Gayet korunaklı bir USB'si var görmüş olduğunuz gibi. Kulaklığınınki gibi. Şöyle göstereyim. Korunaklı. Mouse'un arkadaşlar bildiğim kadarıyla şuraları, evet, şurası, şuraları, bir de şuraları yanıyor. Şöyle şurası yanıyor diye biliyorum. Yani bana sorarsanız tavsiye ederim bu ürünü. Hani al, ben bu işte mouse arıyorum ucuz, güzel, bana bir mouse derseniz ben bunu tavsiye ederim size. Gayet ideal. Tam bilmiyorum, rengini şu an gösteremeyeceğim. Hani ışık nasıl, çünkü hani ortam şu an müsait değil. Çünkü başka bir yerdeyim. Anneannemin evindeyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz kutu açılım videosu istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.